Evet, herkese on yedi Kasım iki bin yirmi üç gününden merhaba diyorum. Hafta kapanışı ile birlikte Tam Zamanı programında yine birlikteyiz. Artunç Bey ile birlikte programımıza devam edeceğiz. E, bu haftanın gündeminde önemli veriler vardı. Pazartesi beklentilerimizi konuştuk. Şimdi de nasıl bir yansımayla haftayı kapatacağız? Bunların üzerinde e, konuşmalar gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz Artunç Bey.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, söylediğiniz gibi esasında pazartesi günü e, genel e, piyasaya ilişkin beklentileri verirken e, her şeyin önünde bir enflasyon verisi var demiştik. O enflasyon verisinden sonra e, piyasalarda hava özellikle yurt dışında çok iyimsere e, dönüştü. E, Türkiye burada e, bir miktar istisna, borsa patinaj yapmaya devam ediyor ve e, Amerikan doları ciddi değer kaybedip e, altın başta olmak üzere e, yukarı yönlü bir hareket görürken e, değerli metallerde e, Türk lirası gibi birkaç tane para birimi Amerikan dolarına karşı değer kaybetmeye devam etti. E, hisse senedi piyasasında genel olarak yukarı hareketin sınırlandığını görüyoruz. Faizler yüksek çünkü. Amerika'da faiz e, arttırımlarının sonuna geldiği, Mart Nisan'la birlikte indirimlerin başlanacağı söyleniyor. Ama Amerika'da bir resesyon ya da deflasyon korkusu devam ediyor. Bundan dolayıdır ki petrol fiyatları çok ciddi düşüşler gösterdi. Altın fiyatları ile ilgili olaraksa faizler çok çabuk düşmeyecek, enflasyon da çok çabuk ortadan kaybolmayacak düşüncesiyle bir miktar yukarı hareketler olsa da genel temayülün, genel eğilimin e, tahvil piyasasında bir durulma, hisse senetlerine bir geçiş olarak e, gerçekleştiğini gördük. Bunun çok kalıcı olmayacağını düşünüyoruz. Nihayetinde orta vadede e, şu an için beklentimiz bu.
Çok teşekkür ediyorum. Yani e, buraya baktığımızda zaten küresel enflasyonu e, baz aldığımızda A B D tarafındaki enflasyon verileriyle birlikte buradaki orta vadedeki, e, orta, orta vadedeki görüntü biraz daha netleşmiş gözüküyor. Tabii ki bunun e, yansımaları da vardı. Peki Euro bölgesine baktığımızda oradaki görüntü nasıl? Sonuçta e, o Euro bölgesinin endişeleri biraz daha Amerika'ya göre e, karışık diyebiliriz, değil mi?
Evet, kesinlikle haklısınız. E, hatırlarsanız Euro dolar paritesindeki yukarı hareketin devam edebilmesi ihtimalinden bahsetmiştik. E, e, şimdi Amerika'nın ardından e, Örneğin İngiltere'de de enflasyon verileri düşük geldi. E, ve hem euro dolar paritesinde hem e, sterlin dolarda yukarı yönlü hareketler gördük. Ben e, yavaşlamanın Amerika'da e, daha e, çabuk geleceği beklentisiyle faiz arttırımlarına ara verilmesinin Avrupa tarafında ise bir miktar gecikmeli olduğunu olacağını düşünüyorum. Nasıl parite euro dolarda dolar lehine hızlı şekilde aşağı geldiyse şimdi de tekrar paritenin yukarı doğru gitmesi ihtimalini yok saymamak lazım. E, o yüzden nihayetinde bence Avrupa tarafında da e, faiz arttırımlarına ara verici, verileceği beklentisi devam ediyor, e, oluşmuş olsa da onlar biraz daha Amerika'nın ardından gelecekler. Amerika'nın Mart Nisan'dan önce bir faiz indirimi yapmayacağı zaten belli. Ama bunun da iyimser olduğunu düşünürsek Avrupa'da faizlere e, faiz arttırımlarına ara vermek ya da indirimleri beklemek noktasında Amerika'nın daha arkasından geleceğini, o yüzden Euro dolar paritesinin ben yukarı hareketinin devam etmesi ihtimalini görüyorum. Ve fakat piyasalarda çok sert hareketler görüyoruz. Tahvil piyasaları öncü göstergedir. Tahvil piyasalarında gerçekten bir durulma, e, oturma gerçekleşmedikçe ben e, özellikle herhangi bir yatırım aracında gördüğümüz sert hareketin e, başka sert hareketlerle tersine dönebilmesi ihtimalini göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Kısacası oynaklık e, devam edecek. Çünkü önümüzdeki günlerde bu resesyon ya da deflasyon korkusunun hisse senetleri piyasasındaki olumsuz etkisini daha fazla göreceğiz bence.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, genel olarak aslında makro tarafındaki gelişmelerle birlikte yansımaları da sizden almış olduk. Tabii ki burada e, bir noktada da Türkiye gündeminin bu e, kısımdan etkilenmesi ve yansımalarını alması var. Çünkü Türkiye içerisindeki gündem de birazcık dış e, taraftan ayrı hareket ediyor. E, buraya baktığımızda e, Türkiye'nin de açıklanan verileri vardı. Hemen e, belirteyim, Eylül ayı ihracatı ile ilgili bir önceki yılın aynı ayına istinaden yüzde otuz üç virgül dokuz artış göstermiş. Yani yirmi iki virgül dört milyar dolara ulaşmış. E, ithalat kısmına baktığımızda bir önceki senenin aynı ayına istinaden yüzde otuz dört virgül altı artış göstermiş. Yani yirmi sekiz virgül dokuz milyar dolara ulaşmış. Şimdi buraya baktığımızda hem ithalat tarafında hem de ihracat tarafında artış var. E, enflasyonun da e, biraz burada etkisini hissetmeye başladığımız noktalar. Hatta e, hala pik yapacağımız noktaya daha ulaşmadık. E, buraya baktığımızda Türkiye'nin bu hafta cari açığıyla ilgili e, gündem vardı. Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına istinaden yüzde otuz altı virgül yedi artışla altı virgül beş milyar dolara ulaştı e, gözüküyor. Buradaki cari açığın artmasıyla birlikte aslında ihracattaki artışın e, ithalatı aratmaması da biraz gözler önünde. E, buradaki kısmın e, yansıması ve aynı zamanda hem küresel etkilerle birlikte e, borsa tarafına da e, bir görüntü var tabii ki, yansıma var. Ama e, buradaki değerlendirmeyi alırsak gelen verilerle birlikte hareketlerin eğilimi nasıl gözüküyor?
Evet. Şimdi e, borsada söylediğiniz gibi yurt dışından e, daha önce alıştığımız oranda artık etkilenmiyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'de çok hani e, işte bir iki haftadır yabancı alışından bahsedilse de yani bunlar çok küçük rakamlar. Türkiye'de e, yabancı oranı falan çok düşük. Arada böyle e, verileri başka türlü yorumlayarak e, gerçekte olandan daha farklı e, yabancı sanki büyük miktarda alım yapıyor da yabancı oranı arttı gibi şeyler söylense de bunun özüne baktığımız zaman Türkiye'de yabancı oranı hisse senetlerinde çok düşük. Tüm menkul kıymetlerde de çok düşük. Doğrudan sermayede de çok düşük. Çünkü Türkiye sermaye çekemiyor. Çünkü irrasyonel politikalar uyguladı. Şimdi rasyonel politikalara geçmeye çalışıyor. Bu rasyonel politikalara geçmesi konusunda da hala bir soru işareti var. Yani bir para politikası uyguluyor. Para politikasında faizleri sıkılaştırıyor. Nereye getirecek işte? Ee, kısa vadeli faizler otuz beşlerde, belki gecelik faizler kırklara gelecek, mevduatta kırk beşe gelecek. Ondan sonra da diyecek ki Mehmet Şimşek ve ekibi diyor zaten, biz gelecek enflasyona baktığımızda onu tutturduğumuz takdirde bu yüksek verdiğimiz faiz reel pozitif faiz anlamına geliyor diyor. Ama piyasa daha buna inanmıyor. Ama inanmaya başlayacak. Onun için önce enflasyonla mücadele konusunda net mesajlar vermek lazım.
Hı hı.
Ha ona gelinceye kadar ne olacak? Ona gelinceye kadar borsa tarafında böyle patinaj çekmeye devam edeceğiz. Yabancı oranı çok düşük. Yurt dışından da o yüzden daha az etkileniyoruz. Ama çok büyük sermaye arıyoruz. O sermaye bulduğumuzda rahatlıyoruz. Bulmadığımızda problem yaşayacağız. O yüzden ne yapılması lazım? Ekonominin yavaşlatılması lazım. Cari açık ne demek? Her gün Türk ekonomisi dükkanı açtığında para bulmanız gerekiyor demek. O cari açık bir miktar yavaşlamaya başladı çünkü Türk ekonomisi yavaşlıyor. Türk ekonomisi daha da yavaşlayacak. Yavaşlaması lazım. Yavaşlamazsa sorun yaşarız. Bir, yani faizlerin yükselmesiyle birlikte Türk ekonomisi yavaşlamalı. İki, yurt dışından para bulmak açısından Mart'tan Nisan'dan sonra faiz indirimi olur falan filan diyor ama eğer Amerikan ekonomisi ve Amerikan şirketleri deflasyondan veya resesyondan etkilenecek ve kötü performans gösterecekse Türk hisse senetleri bundan bağımsız değil. Çünkü Para bulmanız lazım. İhracatınız da yavaşlayacak.
Hı hı.
İthalatınız da yavaşlayacak. İçerisi de yavaşlayacak. O yüzden şirket performansları bir miktar düşecek. Ha, bunu yapmazsa o zaman kur yukarı gidecek. Kur yukarı gittikten sonra borsa ucuzlayacak. O zaman e, borsaya alış gelecek. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hisse senetlerinde belli başlı hisselerde alım için oldukça orta uzun vadede iyi seviyelere geldik fiyat olarak. Ama konjonktürel olarak ben Türkiye ile ilgili nasıl bir ekonomik model uygulanacak, rasyonelleşme gerçekleşecek mi, asgari ücrete ne kadar zam gelecek, işte e, harcama tarafı kısılacak mı soruları belirsiz olduğu için, bir de üstüne anayasa değişikliği belirsizliği olduğu için ben borsanın çok fazla kalıcı endeksin yukarı gitmeyeceğini düşünüyorum. Bir. İkincisi, bir de anketimiz var. Biz e, belki onu e, bir konuşmak lazım. Siz e, detaylandırabilirsiniz anketi. Onun ardından belki yurt dışı siyaset, uluslararası siyaset borsa için ne kadar etkili? Belki orayı biraz daha konuşabiliriz.
Evet. E, buraya baktığımızda e, ankete istinaden, Black Swan anketine istinaden borsa için önemli konuları e, sıraladık. E, burada da e, Artunç Bey, Gazze'nin Birleşmiş Milletler ateşkes konusu şu anda önde gözüküyor.
Hı hı.
Arkasından da tahvil ve swap'la ilgili e, demişiz. E, sonrasında da C D S düşüş, e, düşüşü ve arkasından da Asya borsalarının negatif olması. Tabii ki en yüksek başlıkla dilerseniz neden bunun tercih olduğunu ya da insanların da biraz bakış açısını anlamış olduk bu anketle. Sizden minik bir yorum alalım.
Evet, şimdi piyasaların en önemli başlığı yanlış ya da doğru bulması ayrı bir tartışma. Bana kalırsa mesela e, hani bu yurt dışı piyasalarda gördüğümüz Çin'in çok ciddi bir e, konut piyasasında gayrimenkuldeki e, temerrüde düşmesi daha belirleyici. Çünkü, çünkü dünya ekonomisi yavaşlayacak. Dünya ekonomisi yavaşladığı andan itibaren de hisse senetleri iyi getiri elde etmeyecek. Mesela bu bir. İkincisi, borsa için orta uzun vadede iyi olabilecek bir şey, yabancı gelecekse önce tahvil piyasasına gelecek. Sonra swap piyasası açılıp içeriye para sokacak. Onlar gerçekleşmeye başladığı için de Türk C D S'leri düşüyor. Hani üç yüzlü seviyelere geldi. Bunlar daha olumlu. Ama piyasa Gazze başlığını daha fazla öne çekmiş durumda. Neden? Neden? Boş verelim nedenini. Yani e, bu bence çok belirleyici değil esasında. Çünkü benim şu.
Hı hı.
Bir kere Birleşmiş Milletler'in ateşkes konusunda karar alması herhangi bir yaptırım içermiyor.
Karar almış olması yaptırım getirmez. Ama biz e, Ahmet Kasıman'la geçen gün bir yayın yaptık. yirmi beş gün var dedi ateşkese. Ateşkesin olması bu e, İsrail'den kaynaklanan olumsuzluk çok büyümeyecek. Sayın Cumhurbaşkanı İsrail konusunda veya e, bu Türkiye'nin burada alacağı tavırla ilgili çok yüksek tondan konuşmayacağı için bir miktar rahatlama getirecek gibi gözüküyor. Ama ben piyasa e, neden e, Gazze konusundan kaynaklanır şekilde düşmediyse Gazze konusu çözüldü diye de kalıcı yükselmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü borsanın esas şu anda düşmesine neden olan şey yüksek faiz ve o ortadan kalkmadan bence borsada kalıcı bir yükseliş beklememek lazım. Çok e, ciddi şekilde pozisyon alırken defansif hisselerde pozisyon almak lazım. Ne demeye çalışıyorum? Yani bakın hani isim çok önemli değil belki ama işte Kontrolmatik hissesi vardı, e, bilmem e, Sata hissesi vardı. Çeşitli hisse senetlerinde çok ciddi yukarı hareketler olmuştu ve bunların sahipleri dahi ya bu fiyatlar yüksek diyordu. Şimdi o fiyatlar öyle aşağı geldi ki belli başlı hisse senetlerinde dikkat etmek gerekliliği ortaya çıktı. O yüzden pozisyon alırken hisse seçiminde bence borsa BIST otuz yüzün çok fazla çıkmamak lazım. Onun dışındaki hisse senetleri içinde yazılan raporlara e, dikkat etmek gerekiyor benim düşüncem.
Çok teşekkür ediyorum. E, genel yorumlama için önümüzdeki hafta da e, önemli noktalar var. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın toplantısı gelecek önümüzdeki hafta. E, Türkiye içerisinde de biraz daha sanki volatilitenin e, ve endişenin biraz e, öncesinde e, geldiğini görüyor gibiyiz. E, varsa ekleyeceğiniz bir şey Artunç Bey, yavaş yavaş programın sonuna doğru gidelim.
Şunu söyleyelim. Şunu söyleyelim. E, faizler konusunda Merkez Bankası'nın ne yapacağı çok önemli. Yani otuzda mı bırak, otuz beşte mi bırakacak, kırkta mı kapatacak bu seneyi? Bu önemli. Çünkü bıraktığı seviyenin üstüne beş puan ekleyin. Kabaca mevduat faizi orada gerçekleşecek.
Evet.
Mevduat faizinin yüzde üçün üstüne gittiği bir dönemle karşı karşıya kalacağız aylık olarak. Şu anda dolar T L kabaca o kadar değil ama yüzde üç gibi o da yukarı yönlü bir hareket yapıyor. Ve insanlar döviz piyasasında olası bir hareket korkusuyla çok fazla Türk lirasına geçmiyorlar. Ben önümüzdeki günlerde kur tarafındaki artışın daha sınırlı, Türk lirasına geçişin ise daha fazla olacağını düşünüyorum. K K M'deki düşüş devam edecek, mevduata geçiş devam edecek. O yüzden hisse senetleri piyasası açısından bu dengelenmeyi gördüğümüz yerden itibaren ha artık faiz arttırımları bitti. Bundan sonra Türk ekonomisi yavaşlayacak mı, yavaşlamayacak mı noktasında karar vereceğiz ve borsa esas hareketini ondan sonra yapacak. Bu bence çok sert ve yukarı bir hareket olmayacaktır. Çok başka gelişmeler olmadığı takdirde borsanın bir miktar bekleyişe veya bir aşağı yönlü hareketin ardından bekleyişe devam etmesi, yatay bir hareketi devam etmesi olasılığı bence daha yüksek gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum son olarak konuyu özetlediğiniz için. Bir sonraki programda tekrar görüşeceğiz. Pazartesi gündemi konuşmuş olacağız. Bu haftanın özetiyle birlikte en azından kapanışı netleştirmiş olduk. Ağzınıza sağlık Artunç Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları dilerim.